Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selam. Huawei P kırk Lite Hard Reset nasıl atılıyor onu sizlere paylaşacağım. Peki Hard Reset nedir, ne işe yarıyor onu sizlere paylaşacağım. Hard Reset bir format modelidir. Diyelim ki bir cihaz yeni aldınız. Bir önceki almış olduğunuz sahibinin bilgileri var. Fabrika ayarı yaptığınız zaman hepsi silinmeyebilir. Ama hard reset attığınız zaman fabrika çıkışı nasıl oluyor? Aynı şekilde alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, biz de şimdi buna hard reset atacağız. Şimdi hard reset atmak için power tuşu, ses artı tuşu aynı anda kullanmamız gerekiyor. Ama bazı modelleri kabul etmiyor. Hemen deneyelim. İlk önce cihazı kapalı durumuna getiriyoruz. Ve şarjın yüzde elli üzerinde olması gerekir. Şu anda şarjımız yüzde yetmiş bir. Cihazı kapatıyoruz. Cihaz kapandı. Power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıyoruz. Cihaz açıldığı zaman ellerimizi serbest bırakıyoruz. Normalde format ekranına girmesi gerekir. Evet, şu anda girdi. Hemen bakalım. Eğer ki cihazınız donduysa, içindeki bilgilerin silinmesini istemiyorsanız restart dediğiniz zaman yeniden başlatmış oluyorsunuz. Herhangi bir şey silinmiyor. Biz clear data diyoruz. Factory reset diyoruz. Şuraya yes yazmamız gerekir. Go back diyoruz. Factory reset diyoruz. Factory reset. Evet, şu anda içinde ne var ne yok hepsi siliyor. Cihazı sıfıra alırken fabrika çıkışı nasıl oluyorsa aynı şekilde, ki daha sağlıklı oluyor. Söylemiş olduğum gibi fabrika ayarında bazen içindeki hepsi bilgiler silinmiyor. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Factory reset diyoruz.
Cihazın açılmasını bekliyoruz. Bu işlem beş dakika ile on dakika arasında değişebilir. Cihazdan cihaza değişkenlik gösterebilir. Eski cihazlar işletim sistemleri biraz daha yavaş olduğu için biraz daha geç cihazlar açılıyor. Bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler KAZĞANLAR ekibi olarak her zaman sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Sizler sorun, bizler de en doğru şekilde sizleri yönlendirelim. Evet, şu anda cihazımız format atıldı. Hard reset nasıl atılıyor onu sizlerle paylaştık. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.